Böylece Ayasofya 86 yıl aradan sonra yeniden Fatih Sultan Mehmet Han'ın vakfiyesinde belirttiği şekilde cami olarak hizmet vermeye başlayabilecektir.
Biliyorum, çok zulme uğradınız ama sabrettiniz. Hiçbir zaman hüzünlenmedik. Hiçbir zaman yeyse ümitsizliğe kapılmadık. Karamsar olmadık. Merhametlilerin en merhametlisinden ümidimizi asla kesmedik. Kaderin üstünde mutlaka bir kader vardır dedik. Direndik, mücadele ettik. Hiçbir şey yapamadığımız zamanlarda seccadelerimize sığındık. Ellerimizi göğe açıp dualarla yol arkadaşlığı yaptık. Biz sabırsızlardan olmadık. Tahammülsüzlerden olmadık. Bütün tahriklere rağmen eline silah alanlardan, şiddeti bir çözüm yolu olarak görenlerden olmadık. Yerin üstü varken, siyaset varken, meşru mücadele yöntemleri varken yerin altını tercih edenlerden, gizlenenlerden, sinsi bir virüs gibi bünyeyi işgal etmeye çalışanlardan olmadık.
Ne diyor Üstad? O gün bir kanlı şafak, gökten üflenen ateş. Birden dağın sırtında atlılar belirecek. Atlılar put şehrine gediklerden girecek. Bir şehir ki orada insan ayaküstü leş. Yalnız iman ve fikir, ne sevgili ne kardeş. Bir akıl gelecek ki akıllar delirecek. Ve bir devrim evvela devrimi devirecek.
Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh. Huden lil muttaqînellezîne yu'minûne bil gaybi ve yuqîmûnes salâte ve mimmâ razaknâhum yunfikûn.
وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. أُولَٰئِكَ عَلَى هُدًى مِنْ رَبِّهِمْ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Sadakallahul azim.
Şirazesi dağılmış koca İslam yurdunun Ayasofya'da ezan sustuğu günden beri. Yüreğini dağlarken bir kor Anadolu'nun beklemeye koyuldu o müjdeli haberi. Kandilleri mustarip, namahrem bakışlardan, ezanlar boğazında asırlık bir hıçkırık. Kan damlıyor kubbeyi süsleyen nakışlardan, rüzgar yok, tayfa yorgun, gök puslu, dümen kırık. Gözlerinde tütüyor Fatih'in ilk namazı. Cemaatle beraber Hızır'ın saf tuttuğu, secdeden mahrum kalan mihrabın tek niyazı, yeniden uğurlamak, sefere dokuz tuğ. Malazgirt Ovası'ndan haber getirdim sana. Ayasofya, camiler saf tutmuş, vakit tamam. Bir bakışın yetecek ümmetin kıyamına. Tut elimden, bırakma, sensiz adım atamam. Gülümse Ayasofya, gül mevsimi başlasın. Hiç batmasın ufkunda secdeye varan hilal. Düşlerini tarihe yetim kızlar işlesin. Hür yaşasın gölgende haşre kadar istiklal.